Merhaba günaydınlık dostlar. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi iki günlerden pazartesi, saatimiz Türkiye'de tam olarak sıfır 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 biri gösteriyor. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan yirmi üç dereceye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünkü yayından sonra bugün biraz daha vites artıracağız. Dün biraz üstü kapalı konuşmuştuk ama bugün biraz daha detaylara girmemiz gerekiyor. Özellikle dünden beri yoğun bir şekilde olumlu, olumsuz eleştiriler, tabii araya yine tehditler her zamanki gibi sıkıştırmışlar. Ama bugün biraz sizlerle sohbet etmek, aslında sizlerle hasbihal etmenin de bir avantaj olduğunu görüyorum. Çünkü sizinle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Ve bugün yine sizlerin karşısına çıkarken sıfır notla, sıfır birikimle çıkıyorum. Daha doğrusu her şey spontan, her şey aslında kafamızda tasarladığımız gibi, kafamızdakiler gibi konuşacağız. Tabii bunu özellikle sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ne anlama geldiğini ifade etmek açısından. Evet, yirmi üç derecenin değerli, kıymetli izleyicileri. Öncelikle yayınımızın hemen başında ekranımızın sağ alt tarafında bir abone ol butonu var. Bu butonu tıklamanızı rica ediyorum. İkincisi değerli izleyiciler, videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız gerçekten ama gerçekten umudu birlikte büyütürüz. Neredeyse altı yıl, beş Ocak iki bin on yedi yılında başladığımız bir serüvendi. Periyodik yayınlara yirmi üç derecede, pardon iki bin on sekizde ama iki bin on yedide yine böyle bir günde değerli izleyiciler, sağ olsun ben bu yirmi üç derece yayınların hep kadınlara emanet etmişimdir. Elbette erkek izleyicilerimiz, dostlarımız vardır ama bizim arkamızda hep onlar vardı. Onların feraseti, onların özgüveni, onların motivasyonu. Ben burada sizlerin huzurunda bir kez daha sosyolog Zehra Hanım'a, öğretmen Didem Hanım'a bir kez daha teşekkür ederek bu yayına başlamak istiyorum. Bana ne olduğumu, bana kim olduğumu, bizim ne yapmak istediğimizi bir kez daha hatırlattıkları için. İlk onlar var. Onlar olduğu sürece de zaten yirmi üç derece var. Ve dürüstçe söylemem gerekiyorsa onlar olduğu için yirmi üç derece var. Onun gibi nice dostlarımız, nice destekçilerimiz, nice gönüllülerimiz, nice elini taşın altına koyan insanlar var. Ama bu ikisini özellikle sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ederek bu yayına başlamak istedim. Biz zor günlerden geçtik. Ne bileyim, baskılar gördük, gözaltları alındık. Onlarca yıllık ceza davalarıyla yargılandık. Yargılanmaya da devam ediyoruz. Asla pes etmedik. Neden pes etmedik biliyor musunuz dostlar? Biz onlardan çok güçlü olduğumuz için. Biz onların parasından, pulundan, yargıçlarından, kolluk güçlerinden, hepsinden ama hepsinden güçlü olduğumuz için pes etmedik. Başkentteyiz, Ankara'dayız. Hep sesimizi gür çıkarmaya çalıştık. Ve dünkü yayınımız henüz altı altı bin beş yüz kişi izlemiş ama anlaşılan birilerinin kulağına suyu kaçırmış. Birileri bundan oldukça tırsmış, oldukça rahatsız olmuş. Ne mutlu. Amacımız da zaten buydu. Bize sus diyenler, bizi susturmak isteyenler hep çıktı çıkacak. Ama ben bugün özellikle şu mesajı vermek istiyorum yayınımıza başlamadan önce. Bu biraz duygusal gibi olacak ama biz bugün bu siyah gömleği giyiyorsak, arkamıza kırmızı fon yapıyorsak ve iki bin on yediden beri durmuş saatimizi tekrar kolumuza takıyorsak, tabiri caizse savaş baltalarımızı gömdüğümüz yerden çıkarmak için de. Bu yayını sadece o izleyecek, onlar izleyecek biliyorum. Tabii ki siz değerli dostlarımız da izleyecek. Ama biz hangi tehdit boyun eğdik ki? Ailemizle, çocuğumuzla tehdit ettiniz. Pes mi ettik? Gözaltına aldınız. Onlarca yıllık davalarla yargıladınız. Pes mi ettik? Hiçbir zaman pes etmedik. Kemal'le geçen konuştuğumuzda çok güzel bir cümle aklıma geldi. En iyi yapabildiğin iş ne demişti bana? Düşündüm, taşındım, yayın yapmak ben. Yok, yok dedim, bu değil dedim. Benim en iyi yapabildiğim iş. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Hatta sizlere de sormak istiyorum. En iyi yapabildiğiniz iş nedir? Ben sizden gerçekten samimiyetle bekliyorum bu cevabı. Evet, benim en iyi yapabildiğim iş iyi dayak yemek. Gerçekten iyi dayak yemek. Ama öyle böyle değil. Neden biliyor musun? Acıyı unuttuğum an pes etmemeyi de öğreniyorum. Öğrenciliğimde, gençliğimde, çocukluğumda hiçbir zaman pes etmedim. Etmeyeceğim de. İşte yirmi üç derece bu kararlılığın eseri değil mi? bin dokuz yüz otuz yayın oldu yaklaşık. bin dokuz yüz otuz. Birden bin dokuz yüz otuza saysanız ömrünüzden ömür gider. Ama biz asla pes etmedik. Asla da pes etmeyeceğiz dostlar. Diyorum ya hani en iyi bildiğimiz işte dayak yemek diye. E ne yapacaklar? Öldürecekler mi? Öldürsünler. E zaten bu yola çıkarken bunun için çıkmadık mı? Neymişiz? Birileri bu konudan rahatsız olmuş. Bu konuya çok fazla girmemek gerekiyormuş. Toplumsal hassasiyetler farklıymış. O toplumsal hassasiyetleri siz mi belirleyeceksiniz? Dün açık açık söyledik. Bu bir otokratik oyundur. Otokratik plandır. Ve bu plana bizleri alet edemeyeceksiniz. Bizler bu ülkenin gerçekten demokratları, hatta devrimcileri, hatta sosyalistleri, hatta aydınları, hatta yurttaşları. Kim hangi sıfatı kabul ederse etsin. Ben yurttaşım, bir sıra neferiyim. Kabul ederse etsin diyoruz ya. Bizler onların ayak oyunlarının perdesini olmayacağız. Olmamaya da and içtik. Bu yüzden de gönül rahatlığıyla sizlerle şimdi bu yayını gerçekleştireceğim. Ama bir kez daha onlara mesaj vermek istiyorum. İstediğinizi yapın. Ben buradayım. Yerimi, yurdumu en iyi sen biliyorsun. iki bin on sekizde o T V kanallarından, o internet sitelerinden olağanüstü mafya gücüyle, olağanüstü yargı ve kolluk gücüyle o kumpası kurdunuz da tek başımaydım, yine çıktım. Bugün ben varım ama sizler yoksunuz. Yarın yine ben var olacağım, yine siz yok olacaksınız. Çünkü biz bin dört yüz yirmi yılında altı Aralık tarihinde söylenmiş bir söze inanıyoruz. Hakikat insanların yüreği üzerinde kurulur.
Şeyh Bedrettin'in bu sözünü sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve güneş batarken de sarıdır. Bizim güneşi batırmaya değil, güneşi yeniden doğurmaya yeminimiz var, andımız var dostlarım diyerek bu yayına başlamış olacağım sanıyorum. Ne demek istediğimi birileri çok daha iyi anlamıştır diyerek. A K P'nin en kritik haftası dedik aslında bugün manşete. Evet, Adalet Kalkınma Partisi'nin en kritik haftası. Ve sanki bu manşeti atmamızla birlikte yirmi üç on sekizde yaklaşık kırk iki dakika sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden e-postalarımıza bir acil kodlu duyuru geçtiler. Bu acil kodlu duyuruda yarın Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu parti grup toplantısı yapacağını ilan etti ki normalde bütçe görüşmelerinde bu parti grup toplantıları asla olmazdı. Ve basına kapalı dedi. Hoppa dedik, vardır burada bir hikmet. Yarın öğreneceğiz. Öğrenmesine de şunu iyi biliyoruz. Bu A K P'nin son hazırladığı bütçe ve dün de söyledik. Artık birileri A K P'den vazgeçti. A K P'den uzaklaştı. Birileri bunun artık düğmesini basıyor. Keza bu operasyonlar, bu ışıklar, bu iz düşümlerini doğru okumak gerekiyor dedik. Bütçe görüşmelerinde A K P vites artırmaya değil, Süleyman Soylu falan vites artırmaya çalıştı ama Cumhuriyet Halk Partisi de gerçekten veya İYİ Parti veya H D P de öyle böyle değil. Bence son on yılın en keskin, en net, en anlaşılır muhalefetini yaptı. A K P bu bütçeden toplumsal desteği almayı bırakın, var olan oylarını koruyamayarak çıkacağını artık biliyor. Hani bir söz vardır ya, güneşin karşısında eriyen buz gibi. Şu anda A K P güneşin karşısında buz eriyor. Ve bu hafta bütçe görüşmeleri final olacak, olağanüstü bir durum olmazsa. Yarın itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütçe görüşmeleri finalini bu hafta içerisinde İlhan Kesici, normalde bir saatlik olacaktı. otuz dakikasını İlhan Kesici, otuz dakikasını başka bir C H P milletvekilinin yapacağını, tasarı üzerinde son madde ise, son konuşma ise C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağını biliyoruz. Bu şu demek aslında, bir adaylık açıklaması mı yoksa A K P'ye bir hodri meydan mı? Bunları çok ama çok iyi yakında göreceğiz dostlarım. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. A K P bu bütçe görüşmelerinden istediğini alamadı. Üstelik ilk kez toplumsal muhalefet A K P ile kendisine çekti. A K P taraftarlarını, seçmenlerini, hatta kırmayalım, AK Parti seçmenlerini de kendisine çekti. Nasıl? Bugün farklı telefonlar aldık. Bugün gerçekten telefonumuz susmadı. Bir pazar günü olmasına rağmen. Bundan çok mutlu oldum. Dünkü yayınla ilgili olarak. Çevremde AK Parti seçmeni olup da cemaatler, tarikatlar kapatılsın diye artık insanlar olmaya başladı. Bu normal bir durum değildi. Türk sosyolojisine, Türk siyasetine aykırı bir durumdan bahsediyoruz. Ama bu şu demek oluyor. Yepyeni bir yirmi sekiz Şubat sürecine değerli izleyiciler geçtiğimiz hafta resmen ama resmen girmiş olduk. Hadi hayırlısı diyelim. Hayırlısı ama Bu işin sonunda bedel ödeyenler yine her koşulda olduğu gibi bu ülkenin aydınları, demokratları olduğunda unutmamak gerekir diyorum. Evet, A K P'nin en kritik haftası dedik ama bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmelerinden sonra tatil olacak. Ocak ortasına kadar açılmayacak. Olası bir erken seçim senaryosu yoksa Mart ayına kadar da son görevlerini son defa el indir, el kaldır operasyonunu yapacaklar. Artık halka, seçmene ya da bölgesine seslenen herhangi bir muhalefet veya iktidar milletvekilini göremeyeceğiz. Bu adeta son kapışma, son hesaplaşma olarak da bu haftayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alabilirsiniz. Ele alırsınız almasına da dostlar bir de başka bir boyut var. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. O boyut da şu. Şimdi anketler ortada, eyvallah. E, sosyolojik olarak da ortada, yani toplumsal bir değişim var. Bu değişim artık altmışa kırk gibi ezici bir çoğunluğa erişti. Eyvallah. Ama saray ve etrafında da inanılmaz bir rehavet, bir rahatlık var. Hatta bazıları şunu söylüyor biliyor musunuz dostlarım? Adalet Kalkınma Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğunu kaybedecek ama Erdoğan'la yoluna devam edecek. Ama yaşanan olaylar, işte son bir hafta hatta son dört aydır yaşanan olaylarda şunu işaret ediyor. A K P belki seçim kazanmaya yönelik bir pazarlık yaptı. Malum otokratik klikle el sıkıştı ama sıkıştığı elin kendisini yok edeceğini artık biliyor. Bir nevi rehavet. Şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugün sosyal medyada çok güzel yorumlar okudum. Gerçekten yorumlar okudum. Artık herkes ama herkes Erdoğan sonrasını konuşmaya başladı. Ankara sokaklarında bu kulisler. A K P milletvekilleri konuşuyor. A K P'nin bürokratları konuşuyor. A K P'li insanlar konuşuyor. Erdoğan olmazsa ne olur? Erdoğan sonrası nasıl bir Türkiye bekliyor? Çankaya Köşkü nasıl olacak? Farkında mısınız bilmiyorum. Cumhurbaşkanı adayı kim değil, Cumhurbaşkanı kim olacak? Bu açık açık konuşuluyor. Velhasıl böyle bir atmosferdeyiz. Bunu size motivasyon olsun, gaz olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Ankara'dan bildiriyorum. Her gün bu sokaklarda gezen bir insan olarak, her gün bunlarla konuşan insanlar olarak söylüyorum. Bugün bir değişim ve dönüşümün işaretini alıyoruz. Sizler bu iz düşümün neresindesiniz bilmiyorum. Ama şunu iyi biliyoruz. Bizler yirmi üç derece olarak bu değişimi dönüşüme tarihe tanıklık etmeye devam edeceğiz. Yine haddimiz olmasa da yine de azıcık da olsa tecrübelerimizle, birikimimizle bu değişimi dönüşümde bir iz düşümü olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, A K P sonrası son haftası. Bundan sonra A K P'yi sadece meydanlarda, yine paralı troll çetelerinde, yine kendine ait kanallarda sesleriyle duyacaksınız. Ama bir daha muhalefetin karşısına çıkamayacaklar. Nasıl mı? E, meclis görüşmeleri muhalefetin karşısına çıkacakları son durumda. Halk muhalefetinin, toplumsal muhalefetin karşısına çıkacakları. Şu anda birçok insan Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonunu izliyordur muhtemelen. Kimler izliyor bilmiyorum. Şu anda bin aşkın izleyicimiz var. Ne mutlu bizlere.
Ee, bu izleyicilerimize sormak istiyorum. Hanginiz şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi T V izliyorsunuz son bir haftadır? Muhtemelen birçoğunuz izliyorsunuz. Neden? E çünkü iktidarı da orada tanımış oluyorsunuz, muhalefeti de orada tanımış oluyorsunuz. Çatır çatır muhalefet muhalefetini yapıyor. Üstelik sadece iki başat parti değil. H D P'si de, işte Türkiye İşçi Partisi de, hatta yani Demokrat, pardon, Demokrat Partisi de, hatta Deva Partisi de. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bunlar çatır çatır yapıyorlar. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. <laughs> Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Artık A K P sonrası dönemi hep birlikte cesurca konuşmamızın vakti geldi de geçiyor. Ve bu hesabı ne olursun birilerine bırakmayalım. Birilerine bırakmayalım. Bu dönemi hep birlikte sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde geçirmeye devam edelim. Eğer bu hafta A K P şapkadan tavşan çıkarmaz ise, ki çıkarma ihtimali de kalmadı bütçe görüşmelerinde, ki ancak bütçenin üzerinde, tüm üzerinde Sayın Erdoğan'ın bir sunumu yoksa, ki planlanan, programlanan haftalık programda Cumhurbaşkanlığında böyle bir durum e, söz konusu değil. E o zaman şimdiden söyleyelim ki geçmiş olsun, geçmiş olsun. Dünkü yayınımızda otokratik klik kim sorusunu çok fazlasıyla aldık. Sevgili Bahtiyar burada mı bilmiyorum ama eğer Bahtiyar bu yayını izliyorsa bu kısmı ne olursun kesmesini istiyorum. on üçüncü dakika otuz beşinci saniyeden sonra. Evet, o otokratik klik bin dokuz yüz elli sekizden beri Türkiye'de aktif olan, elli sekiz öncesi İttihat Terakki, daha öncesinde de Osmanlı, Selçuklu'nun kuruluşunda dahi var olan bir güç. Milliyetçi reflekslere sahip ama kurucu unsurlara sahip bir unsurdu. Ama gelin görün ki işin içine rant, işin içine para, işin içine refah girdiği an sapmalar ve bu sapmaların sonucu da radikal değişimler kaçınılmazdı. Bu ülkede onlarca faili meçhuller, onlarca cinayetler, onlarca mala çökmeler, ortadan adam kaldırmalar. Onlarca. Evet, en sonunda kendi kanalımızda, kendi konuşmamızı telefonumuzda açık olduğunu görüyoruz. Bunlar yaşandı. Ama şunu iyi biliyoruz dostlarım. Bunlar ne yaparsa yapsınlar, bu ülkenin gerçek sahipleri bizleriz. Hepimiziz yani. O yüzden A K P'nin bu son kritik haftasında atlattıktan sonra artık sizlerle şu yayınları yapacağız. Erdoğansız Türkiye bir, Erdoğansız Türkiye iki, Erdoğansız Türkiye üç yayınlarına başlayacağız. Çünkü Türkiye'nin geleceğinde politik anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın döneminin biteceği, seçimi kaybedeceği gün gibi gerçek ortada. Sadece meclisi değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı kaybediyor. Çünkü el sıkıştıkları ortakları teker teker onları sattı, onları teker teker yol ortasında bıraktı. Bugüne kadar birçok ittifak yaptılar, birçok kirli iş ilişkisine girdiler ama bu sefer son tango, son durum olduğunda ifade etmiş olarım dostlarım. Bugünkü yayınımız biraz kısa. Soru cevap kısmına geçeceğiz. Ama ben geçmeden önce bir kez daha bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu önemli. Bu sefer abone olun falan demeyeceğim arkadaşlar. Zaten olan oluyor. Ne mutlu. Olanların hepsi başımız üstünde yeri var.
E, videoyu beğenmek artık bir sorumluluk. Rica yapmayacağım. Çünkü bizler nasıl ki sizlerin karşısında cesurca, yılmadan, usanmadan çıkıyorsak, siz de şunu iyi bilin ki bizler de elimizden gelen en iyisini en iyi şekilde yaparken sadece ve sadece bu kanalın bağımsızlığını düşünmeye çalıştık. Umudu büyütmeye çalıştık. Ben iki bin on sekiz yılında beş Ocak'ta ve iki bin on yedi yılında ilk yayınımızı gerçekleştirdiğimizde Aralık ayında şu telefonu gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir iPhone altı telefon, eski model, bilenler bilir. Bu telefonla başladık. Tripodumuz dahi yoktu. Kitapların üstüne böyle koyduk. Yan çektik. Video ters çıktı. Diyoruz ya hani şimdi arkamızda stüdyomuz var, işte kendi halimizde kameramız, bilgisayarlarımız, neyse mikrofonlarımız var. Bunlar olmasa da olur. O gün bugündür zaten biz yirmi üç derece olarak bunları başardık, yine başarırız. Bizim için para, pul, bunlar hepsi bulunur. Hep dedim ya dün de size, o Mustafa Kemal tavrı çok önemli diye. Ordu yoksa bulunur. Savaş nasıl olsa kazanılır. Bizim için de. Olanak olsa bulunur. Dumanla dahi haberleşiriz. Ama şunu iyi biliyoruz. <laughs> O da biraz sosyalist bir terminolojiye girecek ama Lenin ne yapmalı der ya kitabında. Biz sizler varsanız varız. Sizler dinlemiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Zaten biz çok da fazla bir şey yapamayız. Ama bize bir tane izleyicimiz, bir tane dinleyicimiz varsa biz onunla umudu büyütmeye and içtik, and içtik, and içtik. Velhasıl bu yayınların bağımsızlığının yegane destekçisi ne o otokratik klik, ne o siyasi partiler, politik muhalefet olarak kendisini adlandıranlar, ne iş insanları ne başka bir insanlar. Doğrudan, doğrudan siz olduğunuzu asla unutmayın. Bu yüzden süper chatlerinizle, süper stickerlarınızla ve de en önemlisi, en insani çağrımız olan beş yüz tane katıl abonemizle biz bu mücadeleyi sürdürmek istiyoruz. Sizler var mısınız? Var mısınız yanımızda? Bunu çok merak ediyorum dostlarım diyerek sorularıma, cevaplarınıza, soru cevaplarımıza başlıyorum değerli izleyiciler. İlk baştan başlayacağım. Çok özür dileyerek biraz biraz gecikmeli oldu. Neredesin Gökhan demiş. Buradayız Kemal'cim. Hemen ilk Kemal'in sorusuyla başlamayayım. Kemal abi fırçala ya. <laughs> Ne patron sensin. Kavimce Avrasya Anket'ten görüştünüz. Avrasya Anket'e hepinize çok teşekkürler. Bizim yörede gelen hediyesini almadan araçtan inmez adeti var. Adeta Gökhan hediye mi bekliyor? <laughs> Arkadaşlar hemen herhalde yayınlar başlamış. Evet. Churchill tekrar canını yerim. Sağ ol, teşekkür ederiz. Galiba biraz sohbet var. Evet, saat dokuzda Kılıçdaroğlu toplantısı, saat onda İYİ Parti Genel İdare Kurulu toplantısı var. Sizce sebebi nedir? A K P'nin bu son haftasını bizim manşet gibi sanıyorum e, siyasi partilerde, siyasi analizlerde ele almış ve değerlendirmişler dostlarım. Like artmadan seçimde yanlışlıkla Cumhur İttifakı'na versin oyunu lütfen. <laughs> Trafiğe döken adam harikasın kardeşim. Evet. Bu arada ben katıldım. Ha. Gülsevim Hanım sağ olsun Gülsevim Hanım. Yüzünü daha asla görmedim ama her koşulda, her ortamda ilk günden beri destekçilerimizden birisi. Bu şekilde büyümeye devam ediyoruz.
En büyüklerini öğrendim abi. Yalvar yakar oldum. Çok verdim diyor. Ne olduğunu bilemiyorum. Siyasal İslamcılar kaybedecek. Laik Cumhuriyet kazanacak. Laik Cumhuriyet kazanacak. Bundan şüphemiz yok da. Laik Cumhuriyet'in sahibi halk olacak mı? Temel kaygım bu. Umarım doğru mesajı vermişimdir. Evet. Ben de teşekkür ediyorum. S M hastası birisiyim. En iyi yaptığım YouTube'da Karakuş adlı kanalda izlenmesi ve video yükleyerek izlenmesine aynı adlı Twitch yayını yapmak. Harikasınız kardeşim. Tamam abi, pes etmeyeceksin. Mücadele olmanız güzel ama esasa girin artık. Vallahi girdik. Dün uzun uzun girdik. Bugün bunu vermek zorundayız. Sosyalistim, liberalim ne güzel. Liberal dostlarımız da, sosyalist dostlarımız da, muhafazakar dostlarımız da, inanmayan dostlarımız da biz büyük bir aileyiz. Demiş ki Gökhan pes etmek yok. Söz sana Kemal Bey'e, Penti'den <laughs> donatlet benden demiş. <laughs> Vallahi o dönem kapandı. Artık F tipi cezaevlerinde, siyasi cezaevlerinde daha doğrusu dışarıdan e, tırnak çakısı bile getiremiyorsunuz arkadaşlar. Evet. Güneş uzmanlık alanım anlatabilirim dilerseniz demiş. Çok teşekkür ederiz. Mamer Kızıl'ı ben uzun zamandır görmüyordum. Yüreğine sağlık Mamer kardeşim ya. Gökhan Özbek kim? <laughs> Sıradan bir yurttaş. Evet. Arkadaşlar bayağı şey. Vallahi Mamer sen dün bana kitap kitap istemiştin. Söz sana kitap göndereceğim. Ee, o kitabın arkasındayım. Ama sen de sözünde durman gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar bugün biraz böyle kısa bir yayınımız olacak ama öze girmiş olduk sanıyorum. Mesajı vermiş olduk. Birilerine meyve... Evet, zengin Gökhan Özbek iPhone altı var. Herhalde iPhone altı yürürlükten kalktı ya neredeyse. on dört mü var? on dört var. iPhone on dört var. Ama bu iPhone altı bizim yirmi üç derecenin kuruluşunun temelidir. İleride bunu ki normalde biz cam çerçeveye koymuştuk. İleride bunu destekçilerimiz arasında satacağız. Çünkü bizim kanala inanan. Şimdi büyüyeceğiz. Biz Haziran'dan sonra bir kanal projemiz de var. Seçimin bitmesini bekliyoruz. O zaman bak neler olacak neler dostlar. Tahmin dahi edemezsiniz. Ben aday kim olursa olsun kazanır diyenlerdenim. Kemal Kılıçdaroğlu da rahatlıkla kazananlar iddia edenlerdenim. Ekonomi vizyonu toplantısından sonra Şampiyonlar Ligi kadroyu söylesini görmeden de ne anlattığından çok A K P'li şekli şeylere takılanlar muhalefette sallamasın. Algı bazen de bizim oluşturduğumuz şeydir. Kesinlikle. Algıyı biz oluşturduk. Avrasya Anket yirmi üç derece bağımsız oldunuz. Ne güzel. Antipatik. Ne yapalım? Ama Kemal'den yakışıklıyım. Antipatik olabilirim ama Kemal'den yakışıklıyım. Bunu dürüstçe ifade etmiş olayım dostlar. Bu arada beğen sayısı kaç ya? Merak ettim ya. Ya ben bazı yorumlar kaçırıyorum. Ümit Özdağ birinin yaptığı bütün tarikatı yüklemek olmaz. Milliyetçi cemaatçiler var. Yorumu nasıl buldunuz? Aklı. Oyunu görmüş. Oyunu görmüş. Ya şimdi arkadaşlar biz tarikatlara, cemaatlere ben şahsen karşıyım.
Birçoğunuz da karşısınız. Ama sosyolojik bir gerçek. Denetleyemezseniz onları el altından merdiven altına örgütleniyorlar. Yani bu şekilde oldu tarih boyunca. Bu sosyolojiye karşı çıkmanın anlamı yok. Bu sosyolojiyle mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadele ederken çocuklarımızı, geleceğimizi ipotek altına alacak bu tarikatları ekonomik alanda sınırlayarak sadece dini çalışmalar yürümesini yapmasını sağlayabilirsiniz. Bunu Mustafa Kemal yasakladı, kapattı. Eyvallah. Doğru mu yaptı? Bana göre doğru yaptı. Ama en nihayetinde karşımızda dağ gibi bin dokuz yüz elli seçimlerine geldiğimizde bir tarikat gerçeğe çıktı. Şeyhler, müritler çıktı. E yirmi sekiz Şubat vandalizmi. Bu tarikatların hepsinin üstünde sözüm ona buldozer gibi geçti diyorduk. Adalet Kalkınma Partisi gerçeği ortaya çıktı. Şimdi yepyeni bir proje var. O projenin kim yirmi sekiz Şubat ayağında olacak? Bunu hep birlikte görmemiz gerekiyor. Evet. Ne demiş? Erdoğan Ulusalcı Kemalist ortaklığı bitiyor mu? Bitti. Bitiyor, bitiyor. Bakın görün bitecek. Ne kadar şu anda taviz verirse versin bitiyor. Her olayda yayın yasağı gelirdi. Bu kez gelmedi. Dün bunu zaten Mustafa Bey çok uzun uzun anlattık. Klikler Erdoğan'dan neden vazgeçti? E yüzüncü yıla yeni bir projelere gerekiyor. E yirmi yıl oldu. Artık yeni isimler gerekiyor. Kanala hissedar olmak isterim. İletişime geçelim. Vallahi hissedar olun. Biz zaten bu çağrıyı yaptık. Hoş, bu çağrıyı yapmamıza rağmen bu çağrıya çoğu insanımız olumlu sonuç vermedi. Canları sağ olsun. Ama bu kanal sizin kanalınız olacak. Umut kanalı olacak. Çok da iyi gidiyor. Düğün değil, bayram değil. A B D Sıtkı Ayan üzerinden Erdoğan neden öptü? <laughs> Mehran Deniz, varla ortalığı karıştırıyorsun. Sonra benim başım olacak. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa oy kullanmam ya da A K P oy atarım, oyum gibi saçma söylemler var. Lütfen bunu saçma bir algıya dönüştürmeyelim. Yayınlarımızı özlemişiz. Bu algıyı zaten kuranlar emin olun bu ülkede e, muhalefetin kazanmasını istemeyen, korkan, daha doğrusu muhalefetin kazanmayacağını düşünenler. Bahane arıyorlar. Yarın bir gün aa, İlhan Kesici olsun ya da Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş olsun. Yine böyleleri çıkacak. Ama şu dakikadan itibaren ben diyorum ya, benim temel felsefem şu: kalem adayı olsun. Oyum gözü kapalı kalemde. Bu kadar net. Nevriye Hanım, yüreğinize sağlık. İyi yayınlar. Her olayda yayın yasağı. Evet, bunu ele aldık. Klikler Erdoğan'dan vazgeçti, emin misiniz? Erdoğan klik, e, cemaatlerden vazgeçti ama <laughs> bu oyunun bir sonraki aşaması da bu arkadaşlar. Satranç oyununa benzetiyorum. Şah çekti ama henüz şahmat değil. Bu kadar net. Vay Ayşe Hanım, çok yüreğinize sağlık ya. Evet, başka kim var? Yok. Biz bin yüz yetmiş üç kişi anlık izliyor. Ne mutlu bize ya. Gerçekten çok teşekkür ederim ama ben bir geleneği yapayım değil mi? Biz beş yüz katılı boşuna yapmadık. O da şu. Arkadaşlar.
Ben bunu paylaşınca üç dört tane katılımımız geliyor. Arkadaşlar bugün en az beş on tane katılımımız gelirse o linki tıklarsanız biz umudu büyüteceğiz. Malum ay sonu yaklaşınca maaş derdini düşünmemiş olacağız. Bağımsızlığımız da gücümüz de hakikatten, gerçekten ve sizden geliyor. Bunu asla unutmayın. Paris'e bizden de selamlar. İnşallah yirmi iki yıllık kötü rüya bitecek. Kesinlikle bitecek. Bakalım linki de kimler tıklayacak. Çok güzel bir isim ya Cemal Süreyya. iki bin yirmi üç seçimi kader seçimi değil mi? Erdoğan azılı bir Atatürk. Yani ben bu ifadeyi kullanmayayım arkadaşlar. Biz bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Evet, bu arada güzel bir mesaj aldık. Evet. Temel Bey'in yaklaşımı kendine göre, kendi tabanına göre makul ve mantıklı. Selam arkadaşlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Selamınızı aldık arkadaşlar. E Y T'de kandırıldınız mı? Kısmen kandırıldınız. Ne de kandırmadınız ki? Altılı Masa yarın adayını açıklasa bile sekiz seksen bir ne ağır vakit gezecek. Çok da fazla gezmesine gerek yok. <laughs> Belli noktalarda belli mitingler ama söylemleriyle, projeleriyle bırakın Erdoğan, bırakın A K P gezsin. E Y T çıkacak mı? Bence çıkacak. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum iyi yayınlar dileklerinize. Ben bu arada ekrana bakamıyorum tabii soruyor olmakta ama şöyle önüme alsam size saygısızlık olmaz değil mi arkadaşlar? Aldım cevabımı demiş. Çok teşekkürler. Hüseyin Kuş da sağ olsun süper sticker göndermiş. Yüreğine sağlık. Ama bu yayında hiç katılımımız gelmedi ya. Keşke bir tane de katılımımız olsa. Ama tekrar izleyicilerim, sizlerde süper e, teşekkür uygulaması var. Bunu biz daha keşfedemedik. Daha doğrusu siftah yapamadık galiba. Bir siftah yaparsak seviniriz. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu laf edenlere bir kere şans verin yeter. Kesinlikle size katılıyorum. <laughs> Sizce muhalefet seçim güveni sağlamak için yeterli önlemler alabilecek mi demiş Gökmen Kaplan. Şu anda henüz yeterli değil ama olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü başka şansları yok. Yavuz bu arada Gökhan Özbek kanalına bir linkini, şey, yayın linkini paylaşabilir misin? Gökhan Özbek'ten şu anda canlı yayınımız var ya. O kanalımızı da güçlendirmek açısından oradan da aynı anda izleyebiliyorlar izleyicilerimiz. O linki tıklatacağım şimdi. Eda Hanım çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Böyle süper e, stickerlarınızda bağımsızlığımız diyoruz. Burcu'ya kahve, çay verin. Hep grip oluyor. Valla Burcu geçen Ankara'ya geldi yine hasta oldu. Ben de anlamadım ya. Artık Burcu'ya ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum dedim. Adem Bey ilk bizim bugün katıl üyemiz oldu. Yüreğine sağlık Adem Bey. Şu anda bir link paylaştık yorumlarda. Bu yayın aynı anda eş zamanlı olarak Gökhan Özbek kanalında da yayınlanıyor arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yedek kanalımız. Orada da izleyebilirsiniz. Hatta gitmişken de oradan abone olabilirsiniz. Anında izleyebiliyorsunuz. Şu anda bu konuştuklarımız orada da aynısı var. Hadi hep birlikte oraya da bir kavimler göçü yapalım mı arkadaşlar? Hazır bu kadar izleyici bulmuşuz. Ahmet abi Avustralya'dan yine yazıyorsun yazacağını. <laughs> Evet yavaş yavaş toparlayalım bence. sıfır sıfır otuzda bitirmek istiyorum ben de. Ama orada şu anda giden var mı? Evet gitmiş. Birkaç kişi gitmiş. Sağ olsun bizi kırmamışlar.
üç D'yi seyretmiş olayım. Harikasın Ponçik. <laughs> Evet, yirmi üç derecenin değerli, güzel, umut dolu izleyicileri. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ekranımızda WhatsApp iletişim hattımız var. Artı doksan beş yüz otuz iki yüz otuz dört doksan yedi altmış yedi. Bu WhatsApp iletişim hattından bizlere ben ne yapabilirim? Bu kanala nasıl ortak olabilirim? Nasıl çalışabilirim diyenler mesaj atmasını bekliyoruz. Bu bir. Mail adresimiz var. Özbek, pardon. Özbek değil, bilgiyi söyleyecektik değil mi? Evet. Bilgi et yirmi üç ama rakamla derece nokta com nokta tr. Ekranımızda da yazıyor. Mail atabilirsiniz sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz için. Orada hep birlikte daha güçlüyüz. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Yarın gerçi Burcu bana yayın koymamış ama olsun. sıfır sıfırda Kemal'le anlaşırız. sıfır sıfıra geçeriz yine. Hiç problem değil. Ama yirmi üçte yapmayı çok istiyorum. Buradan da Burcu'ya bir mesaj vermiş olayım diyorum. Hoşça kalın dostlar.